Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Sürüne ev sahipliği yapıyor.
Lütfen. Bir tane ver artık.
Berberi çiftliği.
Ya artık bir tane vermen lazım artık, yeter. Verdi işte. Hem de cin çıktı. Civciv çıkacak, cin çıkacak. Civciv.
Burada her biri bir aile olan dört sürü yaşıyor.
Abi cin normalde ana hesabıma çıkmıyor biliyor musun?
Ben ana hesaplara çıkmam, baba hesaplara çıkarım.
Şuradan da ikinci karakterimizi direkt alalım abi. Şu önce şunu bir... Ben bunu beklemiyordum işte.
Ben de seni beklemiyordum, gidiyorum ben.
Şebek topluluklarında katı bir hiyerarşi hüküm sürer. Ve bu hiyerarşideki yerler anneden çocuğa geçer.
Fark etmez. Dynamite'ı alalım ve üçüncü karakter üst üste. Lap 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 lap.
Bu dişi şebek geçenlerde ilk bebeğini emzirdi.
Lap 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 lap. Of abi.
Kendisi hiyerarşinin en alt basamağında yer aldığı için oğlu da aynı kaderi paylaşacak.
Hadi 3 tane daha büyük kutu. Büyük kutulardan ne çıkacak? Lütfen karakter. Oo, Frank, Frank, Allah'ım. Allah'ım.
Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı.
Sürekli olarak dişil barınacak
Yok artık. Tamam, şu 50'yi de aldık.
ve sürünün en dış çemberinde yaşamaya zorlanacak.
Okey, biz devam edelim. Bunları yapmam lazım şimdi abi. İşte bu! Bağırma lan milletin içinde.
Dışlananlar olarak ve sevdiği ve çocuğu birbirlerinde arayacak.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni.
Abi Spike da vermezsin yani.
Yavru kaçırıldı.
Niye vermesin, ben gavat mıyım?
Hiyerarşideki yeri anneden yukarıda olan bir dişi tarafından. Dişinin çocuğu olmuyor. Bu nedenle ona ait bir bebek istiyor.